Geçen derste biraz üzerinde durduğumuz clear özelliğinden bahsedeceğim. Clear özelliği genelde float ve left float ile herhangi bir left right veya şeyde sıraladığınızda bunu temizlemeye yarar. Temizlemediğiniz takdirde içinde olunan div aşağı doğru içerikle beraber kaymaz. Ayrıyetten taşma gözükür ve kötü bir görüntü olur. Örneğin şöyle bir tablo oluşturalım. Basit. Gördüğünüz üzere herhangi bir yazı yazdığımda tablo otomatik olarak aşağı kayacaktır. Div'de de normalde böyledir. Yalnız işte burada anlatmak istedim. Yani herhangi bir yazı yazdığında tablonun da içerikle beraber aynı boyutlandırması ve aynı yüksekliği alması gördüğünüz üzere. Div'de float ile herhangi bir şeyi sıraladığınızda bu böyle olmuyor. Yani sadece normal sabit kalıyor. Default bir yüksekliğinde kalıyor ve içerik taşmış gibi gözüküyor. Hemen şöyle basit bir çalışma yapalım. Bu derste Notepad Plus'tan çalışacağım artık. Diyelim ki ana div diyelim. Ne olsun? Yüksek genişliği 550 olsun ya da 650. Height belirtmeyeceğim. Yani height belirttiğimde daha doğrusu bunu daha sonra belirtmek istiyorum. Border 1px solid şöyle bir red olsun. Hatta 2 yapalım bunu daha belli olsun diye. Tam ana div bu kadar ve bir şey sıralayacağım ben bu divin içinde float ile. Onun için şöyle düşünelim, işte oyun sıralamak istiyorum. Oyun resimleri vesaire. Onun için oyun çek diyeceğim. Oyun çek dememin amacı siz web tasarımı yaparken daha sonra kendiniz kodlayacaksanız herhangi bir fazla bir sorun yaşamazsınız. Yalnız başka bir arkadaşınız kodlayacaksa böyle çok kısa bir açıklamalar girerek, yani sınıf oluştururken açıklamalar girerek işini kolaylaştırabilirsiniz. Yani arkadaşınız oyun çek div'de olduğunu gördüğünde bunun veri tabanından oyun çektiğini anlaması için daha kolay bir işte basit sınıflar oluşturabilirsiniz anlamlı. Bunda width kaç olsun? 100 olsun. Height bu da 100 olsun. Background color ne olsun? Yellow değil de daha basit bir renk olsun. Blue olsun. Yani belirgin bir renk.
Yani font 16 px Arial, text align. Text align hatırlarsanız içeri ortalıyor, işte şey falan yapıyordu. Yani tabloda nasıl işte sağa sola alıyordunuz Dreamweaver'da kısa bir şeyde. Text align'de içeri div içinde ortalar. Yani ortalar demeyeyim de yönünü belirt. İşte left'ten mi olsun, right'ten mi olsun vesaire. Ben center diyeceğim, yani ortalasın. Tam oyun çek. Bir de float kullanacağız tabii ki. Left olsun. Ayrıca bir de margin diyelim. Margin right 6 px. Alt alta da geleceği için birleşik olacak. Onun için margin bottom alttaki şeyden de bıraksın diyeceğim. Buradan da bir 5 px bıraksın. Tamam, yeterli. Hemen Dreamweaver açalım. Dreamweaver'da işte gördüğünüz üzere çektim ben bu dosyayı. Artık bunu tekrar tekrar anlatıyorum. Hemen bir ana div oluşturacağım. Div class ana div. Bu ana div'in içinde hatta şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi ana div yaptım ve bu ana div'in içinde oyunları sıralayacağım. Zaten şey olarak belirgin. Class oyun çek oyun. Şöyle hemen bir ön izleme yapalım. Gördüğünüz üzere ortalığı zaten mavi bir şey. Ve bunu yapıştıracağım böyle bol bol. Şöyle bir bakalım. 3 tane daha yapıştıralım. Evet, oldu. Bunu bir çalıştıralım. Gördüğünüz üzere bir de padding bırakalım arkadaşlar, daha belirli olsun diye. Gördüğünüz üzere div yani içerikle beraber aşağı doğru kaymadı, yani gitmedi. Float çünkü CSS hala bu float'un devam ettiğini yani biliyor. Onun için CSS'de float'u temizletmeniz gerekiyor clear ile. Hemen bir clear ile temizleteceğim. Onun için de kendinize clear yani divleri oluşturun arkadaşlar. Yani CSS'de ayrı bir sınıfı belirleyin. İşte temizle diye bir sınıf olsun. Temizle left temizleyecek. Onun için temizle sol olsun. Ve hemen basit bir şekilde clear left yazın. Bu kadar basit bir sınıf oluşturun. Daha sonra içerikten önce, yani içerik bildiğiniz üzere şurada div, ana div açılıyor. Şurada kapanıyordu. İçerikten önce siz hemen temizle sol diye bir div oluşturacaksınız. Yani içerik bitmeden, yani içerik demeyeyim de daha doğrusu sıralanacak şekilde alan daha bitmeden bunu belirtelim ve temizle sol olsun. Bazı zaman böyle yaptığınızda çıkmayabilir temizle sol veya herhangi bir sınıf oluşturduğunuzda.
Onun için en baş sınıfın önüne nokta koyduğunuza gidip bakın. Yani bir bakın. Eğer nokta varsa normal yazın. İşte Dreamweaver arada bütünleşmiyor Notepad Plus ile. Temizle sol diyelim. Ve böyle temizle sol diye bir div yaptım ve buraya kadar olduğunu temizledi. Yani şuradan şuraya kadar başlıyor ve buraya kadar olduğunu temizliyor. Ve sonra da sıralanan div'i kapattım gördüğünüz üzere. Bunu kaydedelim ve bir çalıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere temizlediği için div'i tamamen yaptı. Peki ben bunu temizlemeseydim, örneğin şunu silelim. Yükseklik olarak belirseydim mesela. Tekrar eski haline geldi. Ve buna bir de yükseklik olarak belirteceğim. İşte 500 px. İşte yükseklik olarak da yaptım. Veya ne diyelim? 200 diyelim. Gördüğünüz üzere birbirine bağımlı olmadı. Yani flood durmadan gittiği için daha sonra ben bunu temizledim bildiğiniz üzere. Ve div diyeceğim. Bir de burada bir şey göstereceğim size. Temizle sol. Temizledim. Şu an hiç boyut 200 olduğu için de temizledim ve yaptım da hiç alakadar etmiyor. Çünkü 200 olarak belirtiyor. Temizleseniz de hala taşıyacaktır. Onun için boyut belirtmeyin. Sadece temizle şeyini kullanın. Gördüğünüz üzere tamamen aldı. Ben bunu işte daha çok çoğaltsaydım daha gidecekti bu. Yani birbiriyle bağlandı içerikle şey. Gördüğünüz üzere gitti. İşte azalsaydım azalacaktı. Mesela 3-4 tane bir şey olsun. Ve azalacaktı. Yani şurada bir adet temizleme şey olduğu için flood yaptığınızda daima flood'un bittiği yerde temizleyin. Yani clear ile temizleyin. Hem kaymalarda sorun yaşamazsınız hem daha hoş olur. Ama height ile de yapabilirsiniz veya height ile yaptığınızda işte yazı yazıyorsunuz. Şuraya işte oyun adı yazıyor vesaire. Oyunun adı büyük olabilir, yani bilmem ne oyunu falan kısacık olma, yani iki satırı kaplayabilir. Onun için kötü bir kayma olabilir. Onun için clear ile işte daima temizlemenizi öneririm ben size. Clear'da da anlatmak istediğim bu kadar. İşte flood ile sıralarınız herhangi bir şeyden sonra işte ufak clear barlar oluşturun, divler oluşturun daha doğrusu. İşte temizle sol dedim. İşte right deseydim temizle sağ diye bir sınıf oluşturacaktım. Kendime böyle ufak şeyler oluşturun arkadaşlar. Daha sonra işte ana div yaptım. Bu içeriğim benim left ile sıralanmış. Ve divim burada başlıyor, ana divim burada bitiyor. Ana div bitmeden hemen önce clear temizledim. Yani Hemen önce demeyeyim, şöyle diyeyim. Yani float nereye kadar sıralandıysa clear ile temizle sol dedim. Yani float left'i temizledim. Buraya kadar olduğunu anladı CSS ve ana div'i de içeriye göre büyütüyor. Yani genişletiyor daha doğrusu. Yükseltiyor. Clear ile anlatmak istediğim bu kadar arkadaşlar. İşte CSS konumuz dedim, yavaş yavaş bitti. Bir dahaki derslerde mouse ve kısa açıklamalar bırakmayı anlatmak istiyorum. Sonra web tasarım dersine geçeceğiz. Bu dersten bu kadar değil.